Gerçekten sevgi olsun, kardeşlik olsun ve gerçek amacına uygun bir şekilde bu şike sürecinde yaşananlar son bulsun ve spora hizmet eden, spora gerçekten spor ahlakıyla birlikte hizmet eden spor adamları bu işin içerisinde olsun ve artık bu son zamanlarda yaşananlar son olsun ve her şeyde olduğu gibi de sporda da hak eden hak ettiğini alsın diyorum. Üçüncülük ödülünü.
Hepimiz güzel duygularla futbolun içinde olalım, sporun içinde olalım. Birbirimizi daha çok sevelim, birbirimize daha çok saygı duyalım, saygı gösterelim. Temelinde bu yatıyor futbolun ve sporun. Biz öyle öğrendik büyüklerimizden. Şimdi öğretmeye çalışıyoruz. Bu tip organizasyonların olması bütün ilçeleri, insanları bir araya getiriyor, kaynaştırıyor. Güzel resimler ortaya çıkıyor. Bu duyguların devam etmesini istiyoruz, arzu ediyoruz. Biz de zaman buldukça, biz davet edildikçe gelmeye çalışıyoruz. Zamanımız olduğu zaman zaten seve seve geliyoruz. Davet ettiği için çok Serkan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Güzel bir turnuva olmuştur. Ben sonuna denk geldim. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. İnşallah hep devam eder bu güzellikler.
İddiayı
Gurur anlamadım yani. Yaşları yenemediniz yani.
50 yaşında adamları yenemediniz. Ne tebrik
Yasin Hocam sporu baskı uyguladı.
Hakikaten kazanıyor.
Takımı
Ya Sorap siz yani üzülmeyin, kaliteli bir topçulara yenildiniz yani.
Olmaz olmaz. Burada evet.
Biz bir takım sen destekliyorsun. Bizi yenemediniz.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Yatağa çek oğlum. Abi her türlü oynadın hemen. Bak ağzından oynadın. Ayaklarından oynadın. Yemin ediyorum sana. Vallahi.
Yalçın Hocam maçın kasetini aldım. Altyapıya seyrettireceğim seni. Seyrettireceğim seni. Tebrik ediyorum.
Neler yapılmaması
Evet kaptan. Kaptan.
Evet. Yalçın Hocam en büyük taraftarım bendim yani. Sen değildin, bendim.
Misafirler, gerçekten bugün ilçemizde güzel bir turnuvanın sonuna geldik ve centilmence, dostluk içerisinde bütün katılan sporcuların sahadaki mücadelesiyle güzel bir turnuvayı izledik ve nihayetine bugün tören yapıyoruz. Kupaları vereceğiz. Spor herkesin bildiği gibi dostluk, kardeşlik, sevgi, saygı, buna hizmet ettiği zaman güzel. Bugün bu turnuvada ilçemizde bu etkinliğe önemli bir katkı sundu. Bu vesileyle bu turnuvayı düzenleyen Serkan kardeşime organizasyonunda ve destek veren tüm sponsorlara, oynayan, destek olan bütün herkese teşekkür ediyorum. İnşallah gelecek yıllarda da daha güzel organizasyonları bir arada gerçekleştiririz ve Atatürk'ün dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur felsefesiyle sporu 7'den 70'e her zaman hayatımızda yer etmeliyiz ve vazgeçmeden sporun, sporcunun yanında olmalıyız. İnşallah ilçemizde yapılacak güzel tesislerle de gençlerimiz daha çok sporla meşgul olup daha sağlıklı, daha zinde, daha güzel nesiller yetişecek diyorum. Ben bir kez daha katılan herkesi, neticede dostluk kazandı. Kazanan takımı da ayrıca tebrik ediyorum. İnşallah daha güzel turnuvalarda buluşmak üzere diyorum. Evet.
Sayın Belediye Başkanımız Salim Bey ve Of Kaymakamımız Sayın Eren Arslan olmak üzere Hami, özellikle sana da çok teşekkür ediyorum bu desteğinden
Estağfurullah ya.
Rica ederim.
dolayı. Kırmayıp buralara kadar geldin.
Estağfurullah.
Ama en büyük öncülük şu turnuvanın olmasını ve bitmesinin en büyük sebep ve
Maç bitti.
Maç bitti.
destek Sayın Kaymakamımız ve Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Çünkü Hami Hocam ve benzerleri bizim içimizden çıkmış kendi öz evlatlarımız. Onlara destek olmak, onlara dua etmek de bizim boynumuzun borcu.
Allah razı olsun.
İnşallah Oflu'nun ve Ofluların duasını alır sırtı yere
Ben ararım ben abi.
Allah razı olsun.
gelmez.
Sağ olun.
Bir şey değil.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım. Sağ olun.
Kaç tane? Dayı. Dayı.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çeker misin bana şöyle bir tane fotoğraf?
Sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Allah beterinden saklasın.
Allah şifa versin.
Tabii o normal yani.
Seviniyorduk şey olmadı bir şey olmadı diye ama
Olabilir yani, bunlar futbolun içerisinde var yani.
var.
Yani hepimiz hani 15 yıl oynadık, hiç bir şey olmadı. Burada olur. Bir başka zaman da olabilir.
Evet. Çok geçmiş olsun.
Demek spor buraya kadardı senin için.
Çok çok sağ olun.
Beni gibi noktaydı.
Artık yürürüz ya, ne yapalım.
Yani.
<laughs>
Önce yok biz oynarız, seneye o antrenör yapar.
Yani.
Ali Bey.